Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kız arkadaşımın seçtiği desteğiyle oynayacağız. Ee, kendisinden bir deste yapmasını istedim ve böyle bir deste söyledi. Hani kartları zaten bilmiyordu. Bir, bir tane site attım. Oradaki kartları bana söyledi. Bunların çoğunu da Clash of Clans'tan tanıyormuş. Onun için seçti. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk arkadaşlar. Ee, Dart'la başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde oyunla alakası yok. Mesela şunun görünüşünden dolayı falan almış silahşörü. Ee, ne bileyim, bazılarını Clash of Clans'tan gördüğü kartlardan almış. Bakalım bize maçı kazandırabilecek mi? Ana kulemizi açtık. Güzel bir başlangıç yaptık. Destemiz bayağı bir ağır olduğu için e, bekleyerek oynayacağız. Hatta şu an hiçbir şey atmamıza gerek yok. Oo, silahşör iki vuruş yaptı. Aslında bir... Tamam, atıcı atalım. Güzel, arkadaki de öldü. Bir tane vur var lan. İki tane vurdu. Ee, o öldükten sonra fişekçi at... Fişekçi ölmez ki. Fişekçi çünkü inanılmaz güçlü bir kart ya arkadaşlar. Onun için yani ölmüyor. Hadi vur bari bir tane. Güzel. Bir tane daha vur. Öldü. Cadı atalım arkadaşlar. Ya elimizde başka hiçbir şey yok zaten. Dart atabiliriz sonra. Hasarda bayağı da bir geriye düştük. Tesla atar büyük ihtimal. Hmm, Tomruğu var. Fişekçinin evrimlisini bile döndürdü ya. Cadı bir tane vur lan bari. Öfke atalım arkadaşlar buna. Şuradan keseceğim onu direkt. Sen korumaya çalış onu, tamam. Yani domuz binicisine karşı atacaktım ama arkadaşlar o çok vuracaktı. Evet, büyük ihtimal bir domuz binicisi tutuyor elinde. Biz şuradan bir dört iksire silahşör atalım. Sonra buradan cadıyla tutmaya çalışırız artık bir şekilde. Deste bu arada birbirinden çok alakasız. Tomruğunu kullandı aslında tam şu an. Hmm. Silahşör bir tane daha vur. Evet, aslında şu an bir mezarlık atağına çıkabiliriz. Şuradan bir cadı atalım arkadaşlar. Hazır iki x'e de girdik. <clears throat> Atladı lan yine de. Şuradan bir kraliyet domuzlar atalım. Bölmeyelim zaten, çekecek hepsini. Ee, artı dart atıp şöyle bir öfke atalım. Dart orada öldü direkt ya. Sorun değil, güzel vuruyoruz şu an. Ya istediğim hasarı çok vuramadık ama şuradan bir atıcı bırakalım. Anka, bir tane iskeleti ne yapacaksın sen orada ya? Mezarlık atalım arkadaşlar. Güzel.
Şimdi kraliyet domuzcuklar, evet. Şu an ekstradan bir iksir harcamaya gerek yok. Vur kuleye lan. Orada atıcı bayağı güzel vurdu. Hadi arkadaki fişekçiyi de al. Alamadı. Şu fişekçi gelmesin. Bunu öldürür müyüz lan? Yok arkadaşlar, kaybettik, evet. Yapacak bir şey yok. Bence gayet de güzel dayandık. Aynen vay be değil mi? Vay be, çok şaşırılacak şey var zaten. Evet arkadaşlar, diğer rakibimizi bulduk. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Yani deste inanılmaz kötü. Teşekkürler diyelim. Biz de bol şans diyelim. Deste gerçekten inanılmaz kötü arkadaşlar bu arada. Ya en düşük atabileceğimiz kart Anka kuşuydu buna ve Anka'yı kullandık. Neyse bekleyelim bakalım. Şövalye. Biz de bir cadı atalım, hem evrimi döner. Dönme geri lan. Lan geri niye dönüyorsun? Neyse sorun yok. Topunu kullandı. Topunu kırdıktan sonra direkt bir kraliyet domuzlarıyla at. Hatta şöyle bir kraliyet domuzlarıyla atağa gidelim. İttirdi. Oğlum bari birkaç taneniz oraya dönsün ya. Aslında buradan var ya, şöyle düşük iksirlimiz olsa direkt mezarlık artı atıcıyla girebilirdik ama şimdi girsek mi ki? Neyse sorun değil. Bir öfke atalım şuraya. Sonra şuradan Dart Goblin'e. Atıcı atacağız arkadaşlar. Güzel. Şövalye de orada tutacak. İttir onu. Güzel. Kuleye vurdurma ama ya. Git üstüne biraz da kuleye vurdurma. Neyse. Topu da evrimli bunun. Mezarlık atacağız. Ama agresif olur bir x'ten. Şuraya bir anka kuşu bırakalım arkadaşlar. Atlasın o. Anka buna birazcık vurur mu? Neyse onunla uğraşmayalım. Biz bir silahşör atalım. Buna da bir şey harcamayalım hiç. Hadi lan silahşör, bari şunları kes de elimizi güçlendir. Zaten topu döndü ama yapacak bir şey yok. Roket attı direkt ya. Adam topla falan uğraşmıyor valla. Neyse ki cadımızı artık elimizden çıkarabiliriz. Bekleyelim biraz. Hmm, şimdi bir önüne atıcı. Hiç sorun yok. Canını doldurdu zaten cadı. Ee, evet buradan bir Dart Goblin atalım. Çete atar arkadaşlar oraya en fazla ama çeteye karşı yapabilecek bir şeyimiz yok bildiğiniz üzere. Şimdi topu da yok hazır. Şöyle bir kraliyet domuzları basalım. Bunu maalesef atamayacağım. Bu arada topu var. Roket diyecektim, top dedim. Ee, onu şey için harcıyorum. Şu an kullanacağım. Bunu e, fıçı için kullanacağım. Hatta şuraya atalım şöyle. Şuraya öfke atalım arkadaşlar. Gerçeğini buraya attı.
Bizim atıcı vurana kadar var ya ömür geçti ömür. Çok zor maç. Dart şuradan prensesi kes bari de. Topunu kullandı ama e, bir tanesi topu görmeyecek diye umut ediyorum. Ya benim kraliyet domuzlarımın niye hepsi böyle şeyi görme derdinde? Hadi lan domuzun bir tanesi. Evet, hiçbir şey yapamaz o. Şimdi bunu atabiliriz. Rakibe bir şey attırmamamız lazım şu an. Evet, gördüğünüz gibi fıçıyı buraya kullandı çaresizlikten. Baskıya devam, hiç bırakmayalım. Yok arkadaş ya. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ha. Vur kır şunu, kır kır kır. Roket de atamaz şu an. Şuraya bir öfke. Bravo Dart. Hadi vur lan. Vur vur vur. Vur at, kafa at, kafa at şuna, kafa at. Kafa at, at bir tane daha. Yok. Yok arkadaşlar. Bir atıcı atalım bari ya. Şuraya. Sonra dart atalım. Rakibi iyice sıkıştıralım ama iksiri bayağı birikti. Şu an ellemeyeceğim. Atıcının attığı taşa güvenmek zorundayız. Evet, güvendik. Lan şu desteğiyle bile yenemedin lan beni. Bu desteğiyle bile yenemedin. Evet, çok güzel maçtı. Hadi gelin diğer rakibimize geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Bu arada normalde dört maç falan atasım vardı ama şu an e, desteği oynadıkça niyeyse şu maçı son yapasım var. Bakalım Dart ne yapacak? Ani bir refleks veremedi. Atıcı atacağız arkadaşlar buna, yoksa iskeletlerle beraber fena bir hasar vuracak bu. Atıcıya bak, fake attı. Ellemeyelim. Evet, prenses yine hızlı bir deste oynuyor. Yine bu işin sonunda çok hasar yiyen taraf biz olacağız. Buna kasırga attı ha. Sorun yok, sağdan gidelim. O taşını fırlattı lan yine de. Prensesi korumaya çalışıyor. <laughs> Ya sıkıntı yok, o gelsin zaten ha. Ya olacağı buydu zaten. Kraliyet domuzları atalım arkadaşlar, hem elini ölçelim. Sonra bir cadı atalım. Valkürü var arkadaşlar ya. Çok zor bir maç olacak bu da. Yani buna karşı en fazla bir dart atabiliriz. Hadi dart çalış çalış. Şu Valkür ölsün, şu anlık benim için yeter. E, çarpmasını da harcadı. E, buradan bir silahşör atalım. Vurdu yine de kuleye. Vurdurma bir tane daha. Silahşöre bak. Bak bir de zıplaya zıplaya gidiyor. Daha silah kaldıramıyorsun. Geri zekalı. Evrimli iskeletini bir tık boşaltmış oldu. Anka kuşumuz var. Anka kuşu umarım balona odaklanırsın. Tamam. Öfke atalım arkadaşlar. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok.
Çarpma atmasa bu arada yine de kuleyi alırdı ha. Orada çarpmayı attı. Bizim kulenin odağı değişti. Biz arkadaşlar buradan bir atak hazırlığına çıkalım artık. Şuradan evrimli cadıyı bırakalım. Şimdi bunun önüne e, atıcı atıp mezarlık atıp bir de üstüne kraliyet domuzları basmamız lazım ki bu da on beş iksir. Atıcımızı bırakalım. Mezarlığı basalım arkadaşlar. O vursun artık, yapacak bir şey yok ona. Şuradan dart atarız ama en fazla. Bizim dart nerede? Tamam, öldü sandım bir anda dart ha. Hadi lan dart, bir tane atsaydın en azından ya. Bir öfke atalım arkadaşlar şuraya. Vur vur vur. Şu an sıçtık. Evet. Ciddi manada. Şuradan bir cadı atalım artık en fazla. Şuraya çekelim arkadaşlar bunu. Çekemeyiz zaten. İskeletler geldi evet. Şuradan bir silahşör bırakalım. Evet aldık. Kraliyet domuzlarına karşı çok bir seçeneği yoktu arkadaşlar. Kraliyet domuzlarını kullanabiliriz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kraliyet domuzlarını atalım. Maalesef şu an kraliyet domuzları alırsa alır arkadaşlar. Alamazsa ki büyük ihtimal evet alamadık. Son anda kaybettik. Yani bu videoyu çok kaybedeceğiz. O darta ne oluyor lan öyle? <laughs> Evet, gelin son rakibimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer rakibimizi bulduk. Rapapov klanından bir eleman geldi. Bakalım rakip ne atacak. Evet bekliyor. Biz de bekleyelim arkadaşlar. Desteğimiz zaten çok ağır. Ona karşı falan bir şey atmamıza gerek yok. En azından bir öfke falan ver de bari onunla başlayalım. Rakip atsın bakalım ya. Belki biz oynamıyoruz sanar da. Bütün iksirini böyle köprüden basar. Yok. Ya iksiri biriktirsin artık, yapacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi normalde öfke möfke olurdu. Atıcı atacağız. Artı şuradan silahşör. Ulan en azından şu bombacıyı kes ya. En azından şu bombacıyı kes. Geri zekalı kart. Bombacı vurur ki yine de. Ha iyi vurmadı. Dart gidiyor. Bu ne? Bir de ona füze atacak o. Evet maalesef ki canı bitti. Aslında şimdi bir kraliyet domuzları bassak. Zaten arkadaşlar bunun şu an elimizde durması bile kötü. Basalım bari. Pekka'sı da var. Ee, bu maçı kaybettik bence. Çünkü zaten cadı atsak arkadaşlar bu e, attığı o kart yok mu? Roket atıyor. Zaten onunla çok basit bir şekilde tutacak. Al bak gördünüz mü, bir de bunu almış.
Yok, kaybettik arkadaşlar bunu. En azından hasardan biraz dönelim diye anka atacağım. Bu video zaten bol kaybetmeli oldu. Vurma artık, vurma vurma. Orospunun oğlu vurma. Anka gidiyor yavaş yavaş bak. Oh. Sanki götten yiyen biz değiliz gibi yürüyor. Ona ekstra bir şey atmayalım. iki x'e girdik. Bırakalım onu. Dart. Hadi yap oğlum biraz. ikiye kadar düşür. Düşüremedi. Silahşör atalım. Ee, artı cadı. Sonrasında bir de bir atıcı atarız en fazla. Arkadakileri de süpürsün diye. Aa, zaten bitti ki. Rakibin oynadığı deste böyle en düşünmeden oynayabileceğiniz deste. Yani düşünmeden basın kartları zaten. Şuradan bir öfke atalım. Yeter yeter. Pekka öyle artık. Yok arkadaşlar, bu böyle bir orospu çocuğu hayattayken biz bu maçı kazanamayız. Ama güzel savunduk. Şunun evrimlisi çok iş yaptı bu arada. Biz bunun evrimlisini döndürelim ne. Şöyle bir kraliyet domuzlar atalım. Yara satar en fazla. İyi bir denk geliş oldu aslında bu ya. Şu an iyi bir denk geliş oldu. Atıcı atalım arkadaşlar. Öfke. Yok. İmkansız yani arkadaşlar. Şu an bana dünyanın en iyi oyuncusu kim derseniz mesela böyle hani e, dünyanın en iyi oyuncusunu getirin Clash Royale'deki. Yine de bu eşleşmeyi alsın arkadaşlar. Ben cidden hiçbir şey demeyeceğim. Şimdi bari ilk füzesini şunu atsın. Sen girme işte o füzeye. Geri zekalı, sen girme. Cadı kaç lan ondan. Tamam. Bir atıcı bırakalım. Rakibin büyük büyüsü yok. Bir tık ona güveneceğiz artık. Lütfen o kuleye vurmasın. Bir tane bile vurursa bittik zaten. Vurmadı. Bir cadı daha çevireceğiz hızlıdan. Şöyle şuraya bir cadı. Güzel. Kraliyet domuzları atalım hemen. Rakip bizi öyle bir darladı ki şu an çıkamıyoruz. Öfke. Ulan vurun biraz ya. Alır mısınız orayı? Cık, yok, alamadılar. Atıcı atacağız arkadaşlar buraya. En iyi çözüm. Allah'tan dartımıza falan müdahale edemiyor da. Öfke öfke möfke atmaya çalışıyor ama çok da bir iş yapmıyor. Şu an arkadaşlar köprüden bastı. Bunu savunursak bir ihtimalimiz var. Savunduk. Şu an bir şekilde savunuyoruz ve iyi gidiyoruz. O kadar hasar yemeseydik keşke. üç x'teyiz. Biz gidelim şimdi. Vur vur vur. Vur biraz vur. Biraz vur hadi. Hadi. Oğlum sen var ya. Gülme. Gülme gülme. Gülme. Şunu a**ım ben senin aynen. Evet arkadaşlar, videoda bu şekildeydi. Dediğim gibi deste çok kötüydü. Birbirinden çok alakasız kartlar vardı ve oyunda sağ olsun o yapıp devamlı karşımıza prenses, fıçı gibi oyuncular attığı için, hani bu kartları kullanan oyuncular attığı için bazı maçlarda elimiz kolumuz bağlıydık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.